Evet, kekikçi gel, sen gel. Sen gel abi. Bir soru soracağız ya.
Gel gel bir soru ya, gel gel bir soru gel. Tamam, iki kişi daha bulduk.
Evet kardeşim şöyle gel, böyle gel, böyle gel. Evet bak şimdi,
Evet, kamera görsün.
Sıraya geçin beyler, sıraya geçin.
şimdi Doğukan Bey dünya düzdür diyor.
Geçin geçin. Çok basit, çok basit.
Hani dünya yuvarlaktır diye bugüne kadar gördük. Diyor ki ne?
Derslerde öyle öğrendik.
Yarın bilim çıksa, bilim adamının biri çıksa dese ki ya Doğukan doğru söylüyormuş. Dünya yuvarlak değil de düzmüş dese diyor, ne dersin?
Ne derim, katılırım. Bunu derslerde de bir gemicimiz vardı. Siz daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Bu insan diyor ki ben gittikçe diyor dönmüyor diyor dünya misal diyor. Bence de yuvarlak değil ama Doğukan Bey'e katılıyorum. Düzdür.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
O gemici ne dedi abi? O gemici dedi ki
Gemici dediğine katılmıyorum. O dedi ki ben gittim diyor, düz diyor.
gittim aynı yere bir daha geldim diyor.
He ya ulan.
Ama böyle dönersen aynı yere gelen değil mi?
Şimdi gemiciler bile kendi aralarında
Ya ama sen rotayı bilmezsin ki abi şimdi. Nasıl git sen buradan döner ben yine buraya gel. Yuvarlak mı cadde bura? Değil.
Evet.
He, helal olsun, harika.
Düz.
İşte bizim yıllardır anlattığımız şey işte bu.
Doğukan Bey'i de televizyonda takip ediyoruz.
Tamam, değişik bir konu oldu, evet.
Sağ ol, sağ ol.
Doğukan Bey'in fikrine katılıyorum ben.
Çok iyi yakalamış. Teşekkür ederim.
Evet.
Vallahi çok mutlu oldum.
Tamam.
Şaşırdım da.
Evet, doğru söyledi. Yani bak biz bunu düşünmüyor. Yani şuradan dönsek değil mi
Kesinlikle.
Gelirim, gelir.
caddeyi gene aynı yere gelir.
Yuvarlak mı abi cadde baktığında düz.
Aynen. Küre değil yani. Küre değil.
Evet.
Evet. Evet, sizi alalım beyefendi. Beyefendi sizi alalım.
Buyurun lütfen. Teşekkür ederim.
Rica ederim Doğukan Bey.
Teşekkür ederim.
Gel abi gel. Gel arkadaşım.
Konuştuk onunla. Onunla konuştuk.
Gel buraya gel.
<laughs> Burayı kes.
Tabii keseceğiz.
<laughs> Kesme, şaka yapıyorum.
<laughs>